Gece Gündüz'den merhaba. Her zaman deriz ki kültür sanat atmosferinde yüksek alçak demeden sanatın her katmanına havalanıyoruz. Bugün o atmosferin çok özel bir katmanına kulak vereceğiz. Zira konuğumuz Grammy adayı olan, yıllardır Amerika Birleşik Devletleri'nde göğsümüzü kabartan bir müzisyen. Esin Aydıngöz. Esin merhaba.
Merhaba, çok teşekkürler.
E, nefesimizi tuttuk, Grammy'leri bekliyoruz. <laughs> E, seni düşünemiyorum. Bu nasıl bir heyecan, biraz anlatır mısın?
Valla ben hâlâ inanmakta güçlük çekiyorum. Hani, tabii ki çok büyük bir hayal ve ne kadar çalışırsanız çalışın garantileyebileceğiniz bir adaylık değil sonuçta. O yüzden, hani, bu kadar erken böyle güzel bir sürpriz olması beni çok mutlu etti ve beraber aday olduğum arkadaşlarımla da, hani, çok güzel bir ilişkimiz var. Bunu onlarla paylaşıyor olmak da gerçekten çok özel. Öyle. <chuckles>
Esin, sen hem yeni dünyanın müzisyenisin ama klasik nosyonunu da çok iyi taşıyan eğitimi itibarıyla ve tecrübeleri itibarıyla bir müzisyensin ve bir klasiğe yepyeni bir ruh üflediniz. Rolling Stone'un şarkısı Tim Burton'ın Wednesday dizisinde e, Paint It Black.
Hı hı.
Yani hepimizin bayıldığı o şarkıya yepyeni bir ruh üflediniz iki müzisyen arkadaşınla ve Grammy dedi ki en iyi akapella veya enstrümantal düzenleme dalında e, bizim adaylarımızdan biri budur. Ne zamana kadar sürecek bu heyecanlı bekleyiş?
dört Şubat. <chuckles> Ödül töreninde bizzat orada canlı bulunurken öğreneceğiz. Onun öncesinde kimse bilmiyor zaten. Umarım güzel haberle döneceğiz.
Her şey bir o bilinmezlik ama tabii tatlı bir heyecan.
Tabii ki.
Şimdi tabii her üretimin bir hikayesi var. Ee, senin hem kendi müzikal hikayen çok özel, aynı zamanda bu şarkıya verdiğin ruhun da bir hikayesi var. Bildiğim kadarıyla pandemi dönemi L A'deki hayatına bir mola veriyorsun, aileni özlüyorsun, fırsat bu fırsat deyip hasret gideriyorsun iki yıl.
İki yıl.
Sonra İstanbul sana bakıyor, sen İstanbul'a bakıyorsun ve bu şarkının notaları çıkıyor. Acaba İstanbul'daki haleti ruhiyen sindi mi bu düzenlemeye?
Yani, şöyle, tabii ki ben bu aranjmanı o dönem Türkiye'de olduğum için büyüdüğüm, bütün hayallerimi kurduğum ki bu ta, hani, Berklee'ye gidişimle başlıyor, o odada oldu. O yüzden, hani, kendimi evimde hissettiğim ve en rahat olduğum yerde ortaya çıkmış oldu. Eee, bir de bizim sektörde her şey çok böyle son dakikadır ve bu da öyle oldu. Hani, gönül ister Tim Burton gibi bir isimle çalışıyorsunuz, haftalarınız, günleriniz, aylarınız olsun, ortaya çıkarabileceğiniz en muhteşem şeyi çıkarın. Ama biz bunu bir gecede yaptık çünkü şartlar onu gerektirdi.
Bir gecede.
Bir gecede, evet. Eee, başta aslında orkestra olmayacaktı, sadece solo cello olacaktı. Eee, bildiğiniz gibi Wednesday dizide cello çalıyor. İşte, onun çaldığı sahnelerden birinde olacaktı. Eee, biz Alana da Fonseca'yla, beni projeye davet eden isim, eee, bunu bir gecede yaptık. Ondan bana bir telefon geldi. Zaten, eee, çeşitli projelerde beraber yer almıştık. İşte, Esin, Netflix'in bir dizisi varmış, Tim Burton yönetiyormuş, Addams Ailesi'nden Wednesday ile ilgiliymiş, Wednesday cello çalıyormuş, Bunun da benimle çalışmak ister misin? Cevap tabii ki evet, düşünmeme gerek yok. Evet'i duyduktan hemen sonra tamam yarın sabah Rolling Stones'un Paint It Black'ini yetiştirmemiz lazım. Jenna Ortega'nın işte, e, sabah yedide sekizde her neyse cello dersi var, ona yetişecek. Hadi başlayalım. Onun üstüne zaten hani pandemi bu online, e, işbirliklerinin ve beraber çalışmanın çok revaçta olduğu bir süreçti ve yükseldiği bir süreçti. Biz de öyle hani birbirimize ses notları yollayarak, ben ona işte cello gibi duyulmaya çalışıyorum, yu yu falan böyle efektler yaparak ses notları yolluyorum. Arada FaceTime yapıyoruz. Böyle bir geceye sığdırdık. Biz bu çalışmamızı yaparken daha dizinin görsel dünyası ile ilgili ortada hiçbir şey yoktu. Hatta demin size biraz yanlış bilgi verdiğim gibi oldu. Jenna'nın oynadığını bilmiyorduk. Oyuncuyu bilmiyoruz, hiçbir şeyi bilmiyoruz. Ee, o yüzden hem hayal gücümüzü kullandık hem de tabii Addams ailesi çok bilindik, sevildik bir aile ve hani değişik dizilerde, filmlerde hep gördük. O yüzden aşinayız. Hani elimizde bir senaryo olmamasına rağmen şey diyebiliyoruz. Ee, Wednesday karanlık bir karakter, insanüstü güçleri var. O yüzden hani aranjman da biraz virtüözik olmalı, zor olmalı ki her insan çalamasın ama Wednesday kolaylıkla çalabilsin. Böyle bütün bunlar bir araya geldi ve aranjman ortaya çıktı.
Bu, bu işin büyüsü galiba burada. Bu bilinmezlik içinde ve bir gecede bir iş, az zamanda çok iş yapma bizim D N A'mızda var galiba ülkece.
Evet. <chuckles> Aynen, Türk genlerimi kullandım.
Sen de İstanbul'da hakikaten Türk genini kullanarak az zamanda çok iş yapmışsın.
<chuckles>
Tabii burada senin eğitiminin de aslında o bir geceye o birikimi sığdırmak aynı zamanda çok birikimin eseri.
Evet.
Şöyle bir bakıyorum. Yani yıllardır Los Angeles'ta zaten piyanistlik, orkestra şefliği, müzik direktörlüğü yapıyorsun. Aynı zamanda eğitimine baktığımda ilk müzik eğitimini İstanbul Devlet Konservatuvarı'nda aldın.
Evet.
Sonra çağdaş müzik eğitiminin aslında en mühim merkezlerinden Berklee College of Music'e gittin. İki farklı tedris şöyle eğer yanılmıyorsam.
Hı hı. Evet.
Acaba bu iki farklı tedrisin sendeki etkileri ne oldu? Gerçi görüyoruz ürünü ama.
<chuckles> Yani, tabii burada aldığım klasik piyano eğitimi benim çok işime yaradı. Eee, çünkü besteciliği her ne kadar dijital ortamda, hani, stüdyonuzun rahatlığında evden yapıyor olsanız da piyano çalıyor olmak çok büyük bir rahatlık ve, hani, bütün o enstrümanların hem kalın hem ince seslerini gözlerimin önünde görmek, hani, ben bir keyboard'a baktığımda artık piyano ya da klavye görmüyorum, ben bir orkestra görüyorum. Eee, ve, hani, fikirlerimi çok çabuk bir şekilde hatasız kaydedebiliyor olmak beni çok hızlandırıyor tabii ki. Eee, onun dışında, hani, ya, bana öyle geliyor ki çeşitli orkestralarda piyanist olarak çaldığım için, hani, şefleri sahne üstünden gözlemleme şansım oldu. Bu bana kendi şefliğimde yardımcı oluyor. Ya da böyle müziğin içinde değişik rollerde yer alabiliyor olmak, hani, eee, ilkokulda da ondan tabii ki bahsetmedik ama böyle hep çocuk korolarındaydım, koro ve müzikli oyun seçmeli derslerindeydim vesaire. Hani, o ortamda olmak, eee, müzik direktörlüğü adına bana çok şey katmıştır, fark etmiyor olsam bile. O yüzden bunların hepsi bir araya geldi ve bilmiyorum, şu anda buradayım. Çok renkli bir kariyerim olmaya başladı. Çok mutluyum, ne diyeyim.
Hakikaten bu satır aralarında aslında bir gecede Tim Burton'a Grammy'lik bir iş çıkarmanın bütün formülü var.
<chuckles>
Herkes kulak vermeli bence. Bununla beraber tabii o Berklee ve Mimar Sinan Devlet Konservatuvarı'nı harmanladığın o klasik ve çağdaş Mecraya baktığımda da görüyorum aynı çeşitliliği. Hem yeni teknolojinin içindesin, oradaki müzik endüstrisinin içindesin.
Hı hı.
Bağımsız festivallerde ödül alan işlerin var, kısa film festivallerinde, dijital platform dizileri, işte ondan konuşuyoruz ve bunun hepsinin ayrı bir doğası, kimyası var. Acaba mecraya göre yaptığın işlerde, çalışmalarında nasıl bir farklılık gözlemliyorsun?
Yani, aslında mecradan çok yönetmene ve beraber, eee, ortaya bir şeyler çıkardığınız öteki yaratıcı insanlarla olan iletişiminize göre değişiyor her şey. Eee, bence medya için müzik yapıyor olmanın en büyük güzelliği o kadar farklı bir proje spektrumu var ki, hani, bazı günler aynı sabah hem korku filmi yapıyorum, akşam belgesele geçiyorum, gece bir konser için yine orkestral bir eser besteliyorum. Hani, bundan gelen, eee, benim bir asla sıkılmama durumum var. Zaten müziği çok seviyorum ama bu kadar çeşitli, eee, projelerde yer alabildiğim için, eee, ondan bana gelen bir enerji, bir istek, bir motivasyon var. Eee, bilmiyorum, o şekilde oluyor. <chuckles>
Tam bu, tam bir İstanbul zenginliği diyebiliriz bence buna.
<chuckles> Evet.
Biz alışığız bu geçişkenliklere ve zenginliklere.
Evet, evet.
E, duramayız.
Durduğumuz yerde duramayız. Çok fazla şeyin içinde olmamız lazım.
Kanımız kaynar aynı zamanda biraz önce müziğini dinlerken olduğu gibi.
Aynen.
Peki e, şu boyutu da ben çok önemsiyorum. Kendim de bir konservatuvarda görevli birisi olarak ve oradaki öğrencilerimin şu an sana nasıl kulak verdiğini düşünemiyorum. Ona bağlayacağım. Şimdi gençlere müzik endüstrisinde el verdiğini biliyorum. Sound Thinking N Y C'de danışmanlık, Alliance for Women Film Composers'ta yönetim kurulunda genel sekreterlik, aynı zamanda birçok organizasyonda en genç yönetim kurulu üyeliği ve hocalık da var. Akademide öğretim görevliliği de var. Bu kimliğinle şimdi e, duymayı çok isteyecek öğrencim olduğunu biliyorum. E, acaba Türkiye'deki genç kadın müzisyenlere sınırları aşmak için, uluslararası kitlelere müziklerini duyurmak için neler tavsiye edersin?
Eee, başarmak istedikleri her şeyi başarabileceklerine sonsuz inancım var. Emm, ben maalesef öğrenciyken, hani, böyle cesaretimi kıran, onu yapamazsın, bunu yapamazsın diyen bazı insanlar olmuştu. Ama bundan negatif etkilenmek yerine tam tersine bunu pozitife çevirip, hani, gülümseyip siz bir izleyin nasıl yapacağım, bakın görün moduna giriyordum. Eee, o yüzden, hani, herkese vermek istediğim şey, eee, istedikleri şeyi eğer uğrunda yeterince çaba gösterirlerse, hani, hiçbir şeyin sınırı yok, başarabilirler, neden olmasın? Eğer ben bir Türk olarak bunu yapabiliyorsam şu anda konservatuvarlarda okuyan herkes de bunu yapabilir. Hani, ben, benim özel hiçbir şeyim yok. Sadece çok çalışıyorum ve gerçekten tutkulu olduğum için ve bunu severek yaptığım için bu zamanla beni bir yerlere taşıdı. O yüzden ve ben tabii büyürken hani kadın besteci örneğimiz çok yoktu. Şimdi artarak, e, çoğalıyoruz. E, o yüzden tek dileğim onların da, e, tutkularının peşinden koşması ve bir gün onlarla tanışmak ve beraber işler yapmak.
Çok e, buradan kendilerine güzel notlar çıkaracaklarına <laughs> eminim. İşin içinde ama tabii ki o kendine güven e, ve birikimine güven var. Orada birikim çok önemli.
Hı hı.
E, bu, bu bunun altını birikimle doldurmak da e, hakikaten ne kadar önemli. Nitekim bugüne kadar Hollywood'dan Fransa'ya aslında birçok yarışma, geniş bir yarışma yelpazesinde senin kazandığın aslında çok değerli ödüller zaten var.
Teşekkürler.
Göğsümüzü zaten kabartıyorsun ama tabii Grammy olunca farklı bir heyecan oluyor. Grammy'yi alırsan, ki alacaksın, ne değişecek?
Ay, <chuckles> ne değişecek? Emm, emin değilim ne değişeceğinden. Yani sanırım proje almam veya işte menajerim birilerini aradığında bu kızla çalışın dediğinde hani daha bir prestijli duyulmaya başlayacağım tabii ki. Ama onun dışında bence günlük hayatımda çok da bir değişiklik olmayacak. Aynı şekilde projeden projeye koşmaya devam edeceğim. Severek çalışmaya devam edeceğim. Emm, çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum o açıdan ama tabii ki böyle bir onurun sahibi olabilirsem çok güzel olur. Bu sene çok, emm, ilham verici bir seneydi çünkü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ve çok çeşitli işte kadın sporcularımız ya da hani değişik kadınların başarılarını okudum hep. Ve bu adaylığı getirebilmek aslında hani tüylerimi diken diken yapıyor. Çünkü benim de ufak da olsa bir katkım olabilmiş gibi hissediyorum. En özel kısmı bu.
Bunun altını çizmen de ayrıca güzeldi. <laughs> Çünkü yüzüncü yılda hakikaten bize en çok bu gibi haberler heyecanlandırdı. yüzüncü yılı taçlandıracağına inanıyoruz, sana inanıyoruz. Ee, sevgili Esin, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Stüdyomuzu onurlandırdın. Gece Gündüz ailesi olarak kalbimiz seninle. Şubat'ta da kutlayacağız burada.
İnşallah. Benim de sizinle kutlamak için hazırım. <chuckles>
Tamam, anlaştık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Esin Aydıngöz'le beraberdik. Şubat'ta Grammy sözü aldık kendisinden. Tim Burton'ın dizisi, çok ilgi gören dizisi Wednesday'e yaptığı Paint It Black düzenlemesiyle enstrümantal dalda en iyi aday oldu kendisi. Esin Aydıngöz'le filmlerin işitsel boyutuna bir yolculuğa çıkmış olduk.